Bu konakta ona en yakın olan kişi sendin.
Bilmiyorum Karan, bilmiyorum. Bak yemin ederim ki bilmiyorum. Ben de sizin kadar tanıyorum onu.
Hayır. Hayır olamaz. Bu gerçek olamaz. Karan böyle bir şey asla yapmaz. Onun gibi dürüst biri.
Kuma dizisinin yeni bölümünde Sema Ceylan'a eziyet etmek için onu bir an önce konaktan göndermek için Kudret Hanım'la işbirliği yapacak. Ceylan Sema'nın konuşmalarını duyduktan sonra Karan ile aralarında hiçbir şey geçmediğini ve Karan'ın Sema'ya karşı hiçbir duygu beslemediğini anlayacak ve bunu Ayşe ile paylaşmak isteyecek, bunu Karan'dan saklayacağını söyleyecek. Bu arada Karan bunları duyacak, Ceylan'ın sırrını öğrenmek için elinden geleni yapacak. Ayşe'yi bir köşeye çekip Ceylan'ın ondan neler sakladığını öğrenmeye çalışacak. Kudret Hanım ise Ceylan'ın hamile olup olmadığını öğrenmek isteyecek. Eğer hamile değilse, onu konaktan göndereceğini söyleyecektir. Analiz videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.